Herkese merhaba. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 2024-25 güz döneminde yapmış olduğumuz Akışkanlar Mekaniği 1 sınavının ilk sınavının 3. sorusuyla karşınızdayım. Burada bir manometre sorusu önümüzde. Kapalı bir depomuz var. Deponun üzerinde gördüğünüz gibi hava bulunmakta. Havanın altında su ve civa sırasıyla bulunmakta ve bu bir tuzlu su borusuna bağlı şekildedir. Şimdi burada ne isteniyor peki bizden diye baktığımızda arkadaşlar şöyle bir bilgi verilmiş. Şekildeki depoda hava basıncı 700 Pascal düştüğünde, yani şuradaki basınç 700 Pascal düştüğünde tuzlu su civa arayüzünün, yani şuradan bahsediyor, şu yüzden bahsediyoruz, 4 milimetre düştüğü, yani aşağı düştüğü ifade edilmekte. Tuzlu suyun aktığı sağ taraftaki boru içindeki basınç değişmediğine göre, yani şu borudaki basınç değişmediğine göre A1 bölü A2 oranı ne olmalıdır demiş. Burada tabi suyun, tuzlu suyun ve civanın bağıl yoğunlukları sorunun çözümü için verilmiş. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, başlangıçtaki ve düştükten sonraki durumu ayrı ayrı ele almak olacaktır. Örneğin biz diyelim ki başlangıçta neyimiz var? Başlangıçta şu yükseklikte bir suyumuz var. Buna H1 diyelim. Bu H1 olsun. Şu kısım, şu yüksekliğimize H3 diyelim. Ve şuradaki yüksekliklere de şuna da H2 diyelim arkadaşlar. Şimdi başlangıçtaki durum böyleydi. Peki başlangıçtaki duruma göre biz manometre dengesini yazacak olursak, yani buna bir nolu durum dersek, başlangıçtaki durumu yazacak olursak, bir kere manometre denklemini nasıl yazıyoruz? Herhangi bir noktadan başlayıp aşağı doğru indikçe, tabii bu kanaldan çıkmamak kaydıyla ilaveler yapıyoruz. Yani hidrostatik basınç etkilerini ekliyoruz. Yukarı çıkarken de çıkartıyoruz. Dolayısıyla ben hava basıncı dediğimiz şuradan başlarsam şayet hava P hava aşağıya doğru ne kadar iniyorum? H1 kadar iniyorum. Hangi sıvının içerisinde iniyorum? Suyun içerisinde iniyorum. Dolayısıyla su çarpı H1 diyebilirim. Biraz daha inmem gerekiyor. H2 kadar daha ineceğim. Neyin içinde iniyoruz? Civanın içerisinde iniyoruz. Ne kadar iniyoruz? H2 kadar indik. Şimdi şuradan geliyoruz ve aynı akışkan içerisinde kalarak bir U dönüşü yapıyoruz. Aynı noktaya, yani aynı seviyeye çıkıyoruz. Dolayısıyla basınç değişmeyecek. Yani sizin burada olmanızla şurada olmanız arasında hiçbir fark bulunmamakta arkadaşlar. Yani ben aslında buradaymışım gibi görünse de aslında hem de buradayım. Buradan artık yukarı doğru çıkma vakti geldi. Ne kadar çıkacağız? H3 kadar çıkacağız. Peki hangi akışkan içinde çıkıyorum? Tuzlu su içerisinde çıkıyorum. O halde eksi gamma tuzlu su çarpı H3 eşittir. Ne demem lazım? P tuzlu su. Bu birinci denklemimiz. Şimdi ikinci denklemi bulabilmek için ikinci durumda neler olduğuna bakalım. Bir kere ikinci durumda şu yüksekliğimiz arkadaşlar ne kadar? 4 milimetreymiş. Burası 4 milimetre aşağıya düşmüş. Peki burası ne oldu peki? Burası aşağı düşünce akışkanlar sıkıştırılamaz olduğu için bu arkadaş yukarı doğru belli bir miktar çıktı. Ne kadar çıkacak? Diyelim ki x kadar çıkmış olsun. Bu su sıkışmayacağına göre aynı şekilde burası da x kadar yukarı çıkmış oldu. Yani şurası da x kadar oldu. Evet, genel olarak durum bundan ibaret arkadaşlar. Burada her şey açık açık belli. Peki ikinci durumda ben manometre denklemimi tekrar yazacak olursam. Şimdi birinci ve ikinci durumda denklemlerin sağ tarafları eşit olduğuna göre bu denklemleri eşitlediğimizde bir takım sadeleştirmeler gelecek ve ben bu sadeleştirmelerin sonucunda şöyle bir neticeye varacağım arkadaşlar. Eksi delta pH. Buradan delta pH'i biliyorum. Delta pH 700 Pascal. Benzer şekilde gamma civa 13.56 verilmiş ve bağıl yoğunluğu 9810 ile çarparak gamma civayı bulabilirsiniz. Newton bölü metreküp olarak. Benzer şekilde gamma su zaten o denklemimizde yer almıyor. Gamma tuzlu su. Gamma tuzlu su 1.1 çarpı 9810, bu da eşittir. Her neyse Newton bölü metreküp. Bunları hesaplayabilirsiniz. Buradan yerine koyduğunuzda arkadaşlar x'i 1.55867 1.5867 milimetre bulmuş olursunuz. Yani aslında çarpı 10 üzeri eksi 3 metre bulmuş olursunuz. Şimdi yer değiştiren hacimler korunacağına göre arkadaşlar yukarıya bir bakalım şimdi. Burada 4 milimetre aşağı inen bir sıvı hacmi tank içerisinde de belirli bir miktar sıvının yükselmesine yol açacaktır. O zaman inen akışkan hacmini çıkan akışkan hacmine eşitleyerek buradaki ilişkiyi rahatlıkla bulabilirsiniz. Böylelikle sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.